Ne saygım ne kaygım yok, gelsin gelen Azrail'den erken.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Titanium'un yeni bölümüyle beraberiz. Dedim Titanium'da ne çekelim, ne çekelim, ne çekelim. Dedim en kolay video yapılması ve yüklemesi en kolay video ve benim hiçbir zaman çekmediğim bir video olan sosyal deney videosunu çekeceğim. Sabah 7 daha böyle geceden kalanlar olsun, yeni oyuna uyandığı gibi oyuna giren arkadaşlar falan olsun. Onlar var. Spawn'da da gördüğünüz gibi neredeyse kimse yok. Şimdi hareket eden birisini gördüğümde yanlışlıkla elimdeki kazmamı falan atacağım. Büyük ihtimal içeri girmeye çalışacaklar. Ben de içine girmeye çalışacağım. Aldıkları zaman kendilerinden isteyeceğim. Ondan sonra şöyle gidelim. Mesela şu Mutlu 2020 kardeşimize aldı. Mesela aldı. Kardeş geri verir misin? Ah, verdi bu <laughs> sefer. MC Jalhan dedi. Almaya çalıştı. Bunun gibi sosyal deneyler oluşturacağız. Bu aradan Mutlu 2020 kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Mutlu Mantar'la alakası yok bu arada. Dediğim gibi böyle yapacağız. Şimdi ben spawn'da adam geldikçe videoyu açarım, bakalım neler yaşayacağız. İlerleyen dakikalarda da para atacağız. Bu arkadaşımız da fazla kaslıymış. İyi ki bulaşmadık, yoksa bizi tekme tokat dövebilirdi. Aman gelme abi gelme. <laughs> Neyse ben adam buldukça, böyle buldukça açarım videoyu. Devam ederiz sosyal deneye. Ana. Bu arada arkadaşlar piyasa açığı buldum şu anda. Bakın tüccar da abi giriyorum Kızıltaş'a, tamam mı? Kızıltaş'ta 0.3'e satılıyordu daha yeni. Satın almış herkes. Bir sürü 0.3'e Kızıltaş vardı. Burada da 0.6'ya satılıyor. Yaklaşık 2000 stok falan vardı 0.6'dan. Fakat şurada madenci yerinde bir dakika gösterebilirsem. Şuradan madenci yerinde 0.6'ya zaten Kızıltaş'ın tanesi satılıyor arkadaşlar. Kömür 0.5 kinasa, demir 2 kinasa falan. Gördüğünüz gibi yani Kızıltaş'ı 0.3'ten satan arkadaşlar falan oluyor. Satmayın veya 0.6'dan satmaya çalışan arkadaşlar oluyor. Orada madenci yeri var. Madenci yerine satabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım hala var mı? Yeni yeni koyan arkadaşlar falan. Yok. Veya şuradan Kızıltaş bloğuna bakalım. Birim fiyatı tamam, bu gayet normal. Yani bunlara gözünüz açık olsun. Aldık yani burada 0.3'e falan görürseniz siz de alın tabii ki. Sonra tekrar markete satabilirsiniz. Hatta şöyle bir alalım. Slash sat diyelim. Sat hepsi diyelim. 38 final. Mesela arkadaşım bunu tüccara koymasına gerek yok. Neyse biz sosyal deneyden <laughs> şaşırmayalım. Bunu da videoda fark ettim. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, It's Leo'ya da düşürdük kazmamızı. Kardeş yanlışlıkla düşürdüm. Q'ya bastım yanlışlıkla. Geri verir misin? Bize ne yazıyor? Bak sen. Geri verir misin? Bu arada o kazma repleniyor mu replenmiyor mu hiçbir fikrim yok. Sadece kazmadan başka bir şeyim yok. Please yazalım. Hatta dur. Abi aldı kaçtı, haine bak. Bana lazım. Ama benim. Ama benim. Lan ver lan. <laughs> Ver lan kazmamı. Hain. Tamir edeceğim. Tamir edip mi bana vereceksin? Yo. Niye? Üzgün koyalım bakalım ne yapacak. Verecek mi kazmayı? Sonra sosyal deneydi <laughs> falan diyelim. Belki geri verir. Sosyal deneydi kardeş. Bakalım geri verecek mi? Evet arkadaş aldı gitti. Lobi mi çekti? Yok burada aldı gitti vallahi şu anda. He, sosyal deneydi dedim ya. Heh. Heh, ne yapıyor? <laughs> Neyse kazma bu arkadaşta kalsın artık, sıkıntı yok. Şuraya bir pantolon attık depocunun yanına, bakalım. Evet. Kim aldı? Z-Strafe aldı, geri attı. Kim alacak? <laughs> Evet abi şey aldı. Gökay aldı. Kardeş depoya koyuyordum. Düştü. Geri verir misin? Bakalım Gökay 3D HD verecek mi? Bu arada veririm tabii ki de dedi. Bakalım ne yapacak? Verirse ona da bir para ödülü verelim. Veririm tabii ki de dedi. Bekliyoruz arkadaş. Heh, ticaret attı. Gökay 3D HD kabul etti. Helal olsun. Gökay 3D HD'ye de buradan selamlar olsun. Kendisine de bir 10k para atalım. Zaten bunun değeri 10k etmez. P4 olsa belki alıp kaçabilirdi. <laughs> Keşke P4 getirseydim. Şöyle atalım abi parasını da. Helal olsun kardeşim.
Sosyal deneyde adamsın. Dedik. Gökay 3D HD'ye çok teşekkür ediyoruz. Adam gibi adam. Gerçekten helal olsun. Orada bir şarkıya kaydık, çaktırmayın. Bu arada videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çalacak adam mıyım dedi. Kalp attı. Helal olsun. Ben daha böyle devam edeyim, devam edeyim. Sürekli açarım tekrardan tekrardan videoyu. Birazdan para atmaya başlarız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi It's Leo kardeş 20 elmas ver al diyor. 20 elmas verirsem verecek misin? <laughs> Empir Turgut'a sağ diyor bu arada, Gökay'a da aleyküm selam diyelim. 20 elmas istiyor bizden. Bakalım 20 elmas vereceğiz. Verecek mi? Sözüm söz diyor. Ticaretten verelim bakalım ticaret kabul edecek mi? Vazgeçtim, para at. Para at. Bu uyanık, bu uyanık. Bizden bir şeyler daha koparmaya çalışıyor. Buna bulaşmayın arkadaşlar. It's Leo o alt liraya bulaşmayın. Yer sizi sömürür yemin ediyorum. Deli ya. Şurada Light and Dark Molly var. CP'mizi düşürdük ama umurunda olmadı. <laughs> Adamın umurunda olmadı. Neyse buradan biraz uzaklaşalım. Birilerine para atalım. Mesela Muhus. Kinas by Muhus 5000. Dur. Dedik. Kardeş. Bakalım Mu ile başlayan başka. Mustafa Orhan'a atacaktım. Geri verir misin? Dedik. Mustafa Orhan'ı da tanımıyoruz. Rastgele Mu ile başladığı için. Onlara da selam olsun. Videodaki herkese selam olsun bu arada. Tekrardan söyleyeyim, videoya like atmayı unutmayın. Aklıma video <laughs> gelmedi, ben de bunu çekeyim dedim. Bakalım Must 1 2 3 bakalım bize verecek mi paramızı? Geri 5000 kinasımızı. Eğer verirse 10K'sını alacak. Vermezse 5K onda kalacak. Evet, şu anlık cevap yok. Cevap vermiyor abi. <laughs> O bu da aldı kaçtı. Oğlum ben videoları izlemiştim. Ne güzel herkes birbirine veriyordu. Ben de nasıl bir yere denk geldiysem battık arkadaşlar. Battık yani. Hatta bir ara şey yapacağım abi. Böyle verenleri 100K 200K falan vereceğim. Kaplan beni dur. Şöyle demirimiz var. Attık. Berat da 08 yer aldı. Kardeş yanlışlıkla Q'ya bastım. Verir misin? Hayır, burada atma. <laughs> Hayır. Evet, Berat da verdi. Çok kral adammış Berat da. Çok teşekkür ederim. Kalp de atalım şöyle. Para da atalım, 10K para atalım. 10.000 kinas para attık Berat'a da bize geri verdiği için demiri. Şimdi biraz şeylere gidelim ya. Chat'tekilerle uğraşalım. Ya da bak Zlow'un paraya ihtiyacı varmış. 10.000 kina satalım. Şöyle. Dur bakalım Z ile başlayan başka kim var?
Kardeş Z kuruşa atacaktım. Yanlış oldu. Dedik, bakalım bize paramızı geri verecek mi? Eğer verirse 20k atacağım, vermezse 10k'mız gitmiş olacak. Daha yeni yazı yazdı, o yüzden ona yolladım. Bakalım. Geri verdi abi, kral adam be. Zlon Garro'ya da buradan selamlar olsun. Helal olsun adama da. Şöyle 20k'sını atalım. Sosyal deneydi kardeşim, adamsın. <laughs> Millet şey yapıyor artık. 100 lira buldu lan, alsam mı acaba sosyal deney mi falan <laughs> diye. Lan ya. Bu arada sokağa çıkma yasağı ilan edildi arkadaşlar. Büyüklerinize vesaire söyleyin. Kesinlikle dışarı çıkmasınlar. Dışarı kaç gündür mücadele ediyoruz. Dışarı çıkmamakla alakalı sürekli duyurular alıyoruz. Emek veriyor buradaki bir sürü sağlık çalışanları. Bizim de çok yakın arkadaşlarımızın annesi babası doktor olanlar var. Onlara bari biraz iyilik göstermek amacıyla büyüklerinize vesaire söyleyin. Akın etmesinler hiçbir yere. Bunları söylemek benim haddime değil fakat bunları da sizlere söyleyeyim yani. Lütfen ailenize, babanıza, annenize söyleyin. Sırf bir iki ekmek alacağız diye şey yapmayın. Yani dışarı böyle akın etmeyin, kavga etmeyin. Sırf bir lupo için <laughs> falan marketlere inmeyin. İçki vesaire için. Şimdi devam edebiliriz sosyal deneyimize. Pek konuyla alakası yoktu ama öyle söyleyeyim dedim. Geri atayım mı diyor bu arkadaşlar. Yok, senin oldu. Vermeseydin atmayacaktım. <laughs> Verenlere veriyorum. <laughs> Biraz absürt bir kelime oldu ama olsun. Bu arada buraya kadar izleyenlere özelde bir şifre koyalım. Şifremizde ne olsun biliyor musunuz? Şifrede yasak olsun. Yasak. Yasak yazanlardan birine de ne verelim? Bir Dia P4 set veriyorum. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin tabi. Şurada X Galip kardeşimiz var. Şöyle attık CP'yi. Gitti ama <laughs> galiba AFK'ydı. Dur bakalım. Sağ kardeş. Şey yazmıyor mu benim ya? Yok, yazıyor. Abi AFK bir yeri nasıl claimliyoruz kardeş? Sana zırh attım. Yanlışlıkla geri verir misin? Bakalım verecek mi yoksa ne yapacak? Bu arkadaş da yeni başlamış. Ben bu arkadaşa valla çok gaza geldim. Verirse çok güzel bir şey vereceğim. Yani elimde ne var ne yok ona vermeye çalışacağım. Hatta claim yokmuş. Claim için de para atacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Biraz yavaş yazıyor. Veririm kanka, sıkıntı yapma, ben bazıları gibi değilim dedi. Ve attı, helal olsun. Yaş kaçtı kınık yazalım şöyle bir kanka olduk 2 dakika. 2 dakikada.
Biraz yavaş yazıyor, evet. Arkadaş herhalde biraz. Evet, bekliyoruz. 15 yemek var mı? Al, bütün yemeklerim senin olsun. Dur. Kinas Pay X Galip 100.000 kinas atıyorum abi bu adama. Vişne falan bana çok kızacak ama olsun. Kardeş sosyal deneydi. 100.000 kinas attım. İstediğin gibi harca. Dur nasıl yani diyor. İtemleri bilerek atıyorum yere. Verirsen para atıyorum. Verdiğin için 100k attım. Adam hiç şaşırmadı, sevinmedi. <laughs> Kanal var mı? YasinTnc. Bilbo Baggins hesabındayım. Tanımamaları gayet normal. Daha yeni ki Gökay da tanımamış herhalde. Gökay bizim Gökay değil bu arada. Haberiniz olsun. Galip bakalım ne tepki verecek. Aga ben seni takip ediyorum zaten. Galip adamsın. Adamsın. 100k'ya istediğin gibi claim alırsın. Hayırlı olsun. Dedik. Hatta ticaretten şunları da verelim. İlk bir yazacağını yazsın. Hatta DC'de varım. Adam gibi adam ya. Kral, yemin ediyorum. Discord'da da var. YouTube'dan da takip ediyor. Helal olsun. Evet, şunları da arkadaşımıza veriyoruz ve videomuzu bitiriyoruz abi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar gelenler dediğim gibi yasak yazsınlar. Şifremiz yasak. Yeşile tıklaman lazım Galipçim. <laughs> Diyeceğim ama duymuyor beni. Bu arada video saatlerini saat 16.00'a aldım. Yayınlar her gün saat sabah 10'da, öğlen 16.00'da da videolar olacak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoya like atıp yorumlara şifreyle beraber güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.